İnsanın gönlü coğrafyadan büyüktür. Yaratılmışların en şereflisi olan insanı anlamlı kılan, sinesinde Allah aşkını taşımasıdır. Allah'a ibadetle neşelenen bir insanın fani yolculuğu güzelliklerin banisi veya şahidi olmakla sürer. İstanbul'un güzide ilçesi Küçükçekmece'den gözün ve gönlün gördüğü her yeri yakınlaştıran bir hikayeye ulaşıyoruz. Ömür yolculuğunu ölümsüzleştiren çalışmaların hikayesini görüyoruz. Küçükçekmece Müftülüğü, gündüzü geceye katarak Allah kelamı ve peygamber sevgisini yüzyıllarca kalacak çalışmalarla sürdürüyor. İlçe Müftümüz Mustafa Temel'in önderliğiyle başlayan projeler sadece sayıların değil, niteliğin de insanın güzel yaşaması adına önemli olduğunu bizlere gösteriyor. Küçükçekmece'de kalpteki engelleri ortadan kaldıran çalışmalarla, hafız olan gençlerin duasıyla başlar sabahlar. Yürekten nefese Allah aşkı yankılanır minarelerden. Yavuz Sultan Selim'den Cennet Camii'ne, Mevlana'dan Kanarya Camii'ne insanlık için atılır adımlar. Ezan-ı Muhammediye ile bahar bahçeye karışır sokaklar. Hayrın ve dinin anlamlı kıldığı bir hayat yaşamak adına sabah namazında müftüsüyle buluşan gençler bilir İsveç'teki kardeşinin derdini. Beyazlayan sakallarını amin diyerek yüzüne götüren Anadolu kokulu dostlar anlar Suriye'nin, Bosna'nın, Sudan'ın ve nice dünya şehrinin ihtiyacını. İstanbul'un nüfusu en kalabalık ilçesinde ulaşılamayan hiçbir gönül kalmasın diye sabahlar başlar ilçe müftülüğünde. Atakent'teki müftülük binasının her odasında hem ilçe hem de dünyanın dört bir yanındaki kardeşleriyle birlikte atar kalpler. Sudan'da su içen kardeşinin duasına sığmak ne büyük saadettir. Rusya'da Küçükçekmece Camisi'nde yapılan tesbihat sonrası duasına amin diyen birinin olduğunu bilmek ne büyük güvendir insan için. 4-6 yaş arası çocuklar için açılan kurslarda duyulan besmeleler, Sudan'a, Bosna'ya, Suriye'ye gıda ve kırtasiye yardımlarının hayrını başlatıyor. Kur'an kurslarından kelamların en güzeli yayılır Küçükçekmece'nin sokaklarına. Çocuk büyütmenin değil, İslam nuruyla aydınlanmış evlatlar yetiştirmenin merkezi haline gelen yatılı kurslarda tevazu sahibi vatan evlatları yetişir. Hediyem Kur'an olsun diyen binlerce insanın duasıyla dolar gökyüzü. Birlik ve beraberlik duygusuyla ziyaret ettiğimiz ailelerimizle mutludur ilçemiz. Şehitlerimize minnettarlıkla buluştuğumuz programlarda aynı duaya amin dediğinde kalpleri mutmain olur komşularımızın.
İlçemizdeki 103 caminin kubbesi altında buluşup, hayırla, güzellikle, Allah sevgisiyle birbirine kavuşan insanımızın hoş sohbetidir bahçelerimizi her daim baharla buluşturan. İlçe Müftüsü Mustafa Temel, görev süresi içinde 13 caminin ibadete açılmasını sağlarken, Küçükçekmece'nin yarınlarına yıldızlar gibi parlak mekanlar kazandırmış oldu. İmam Buhari Külliyesi, ilim rüzgarıyla yetişen gençliğe şahit oluyor. İlçe Müftümüz Mustafa Temel ve görevini Allah aşkıyla hiç yorulmadan sürdüren ekibinin özverili çalışmaları, insanın coğrafyalara sığamayacak gönül mülküne sahip olduğunu gösteriyor. Sayılar nitelikli çalışmaları yenemez. Küçükçekmece, insan ömrüne sığmayacak projeler ve nitelikli çalışmaların buluştuğu bir adres olarak kardeşleriyle yaşamaya devam ediyor. Allah'ın rızası ve Peygamberimizin şefaatine nail olmak için gün geceyi, gece güneşi bekliyor. Sudan ve Somali'de en ince noktalar düşünülerek Müslüman kardeşlerimizin hizmetleri görülmüştür. Bir yudum suyun hayalini kuran Sudanlı kardeşlerimizin günlük ihtiyaçlarının dışında tarım faaliyetlerinde de kullanabilecekleri 16 su kuyusu açmayı Allah nasip etti. Derslikler, abdesthaneler ve mescitler güzel düşünen, güzel gören insanların el ele vermesiyle ortaya çıktı. Sudan'da açılan 5 farklı medresede edilen dua, Bosna Hersek'teki İslam Kültür Merkezi'nde amin diye karşılanıyor. Kubbemiz bir, bakışımız bir, inancımız bir. Hayırsever dostlarımız, işbirliğiyle gönül mülkünü kurduğumuz kardeşlerimiz sayesinde hizmetkar olmanın bahtiyarlığına erişiyoruz. Vakıf Başkanı Mustafa Temel ve ekibinin Allah rızası gayesiyle Afrika'dan Balkanlara, Kafkaslardan Türkiye'ye yaratılışın manasını gerçekleştirdiği çalışmalar azim ve kararlılıkla sürmektedir.